Öncelikle aramızda Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın ErkanBaş, C H P Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Özgür Korkmaz, Çelik, özür dilerim Özgür Çelik, ee, o zaman Korkmaz olsun. <laughs>
O lakabı.
Evet. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Eşit Başkanı Nevin Kamil Ağaoğlu bugün bizimle beraber panelist olarak sizlere hitap etmeye çalışacaklar. Ben e, başlamadan önce kendilerini davetlerimizi kabul edip burada oldukları için e, şükranlarımızı sunuyorum huzurlarınızda. E, aramızda bulunan çok değerli derneklerimizin, e, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri var. Onlar hoş gelmişler, sağ olsunlar. Aynı soruyu sormak istiyorum. Öncelikle e, sözü e, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Erkan Baş'a vermek istiyorum. Sayın Başkan, otuz bir Mart yerel seçimleri sizin açınızdan sonuçları beklenen bir sonuç muydu? Bununla ilgili bir hazırlık mı yapılmıştı? Yoksa tamamen iktidarın e, faşist e, uygulamalarına artık halkın yeter dediği bir sonuç mudur? Bu sizin partinizi nasıl etkiledi? Sizin bundan sonraki siyasi e, pro, projeksiyonunuzu nasıl etkileyecektir? Şu ana kadar gelen gelişmeler sizin e, e, siyasetinizi veya sizin parti programınızı e, etkileyecek midir? E, daha sonraki sorumu da ikinci bölümde devam edeceğim. Buyurun.
Kaç dakika acaba?
E, yani ciddi bir sınırlama yapmak istemiyorum ama e, sizin menfaatinize çok uzatırsanız e, konuklarımız sıkılacaklardır, dinlemeyeceklerdir.
Katılımcıları önce saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, aynı zamanda kurum temsilcilerini, onlar aracılığıyla tüm canlarımızı ve bugün burada bir araya gelmemizi sağlayan bu güzel etkinliği emek veren, örgütleyen bütün arkadaşları sevgiyle selamlıyorum. Ee, olabildiğince kısa yanıtlamaya çalışacağım ama bir kaygım var, onu paylaşarak başlayacağım. Şimdi bence son yirmi iki yıldır yaşadığımız temel sıkıntı ülkemizde çok berbat, faşist, gerici, yobaz, nasıl adlandıracaksak bir iktidar olmasıdır. Fakat en az bunun kadar önemli olan şey o gericileşmenin, o dar bakışın, o günlük siyasetin aslında hepimizi, tüm toplumsal muhalefeti kuşatması ve ufuksuzlaştırması sorunudur. Şimdi şöyle bir örnek vereceğim. Burada herhalde bu tarz panellere katılmayan hiçbir arkadaşımız yoktur. Ben de belki yüzlerce, belki binlerce panele katıldım. Bu seçimden sonra düşünüyorum şimdi. Daha önce katıldığım, yirmi yıldır katıldığım bütün panelleri mesela, söyleşileri, mitingleri.
Herhalde hak vereceksiniz. Şöyle oluyor. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ne kadar kötü olduğunu anlatıyorum mesela. Diyorum ki ya ülkeyi cehenneme çevirdi. Dinleyiciler diyor ki ne cehennemi, cehennemin dibine çevirdi diyor. İşte çok kötü yönetiyor diyorum. Nasıl? Bundan daha kötüsü gelmedi diyor. Ben yükseliyorum, o yükseliyor. Ben yükseliyorum, o yükseliyor. Hep beraber rahatlıyoruz. İçimiz boşalıyor. Sonra akşam gidip evimizde uyuyoruz. Şimdi biraz hani burada nitelikli bir toplulukla beraber olmanın verdiği rahatlıkla zaten ülkeyi yönetenlerin zihniyetine, fikirlerine, hedeflerine ilişkin ortak bir bakışa sahip olduğumuzun verdiği bir rahatlıkla konuşuyorum. Onun altını çizeyim. Yani tırnak içinde söyleyeyim bu eski deyimle, Türk'ün Türkiye propagandasını yapmak istemiyorum. Zaten bildiğiniz şeyleri bir de ben anlatıp oh içimiz boşaldı diyerek buradan ayrılalım istemiyorum. Kişisel bir şey söyleyeceğim. Bu toplantıdaki amacım sizi rahatsız etmek. Çünkü memleketin bu halde olmasının bir nedeni de biziz. Bizim bazı şeyleri aşamıyor olmamız. Yani şu arkadaşlar, şöyle yanlış anlamayın diye açık konuşuyorum. Ülkenin bu halde olmasının yüzde doksan dokuz nokta dokuz sorumlusu iktidar. Ama o kalan var ya, o biziz. Hepimiziz. Ve onu değiştiremediğimiz zaman ötekisini de değiştiremiyoruz. Bunun altını çizerek başlıyorum. Bu bence çok önemli. Şimdi niye bunu söylüyorum? Soruda da var. Son yirmi yıldır benim hayatım şöyle geçti. Bu son seçim. Köprüden önce son çıkış. Buradan çıkamazsak öldük, bittik, yandık. Hani bu kaygıyı anlıyor musun derseniz anlıyorum. Bir an önce bu iktidardan kurtulmak gerekir. Bu doğru. Ama mesela şunu görmemiz lazım. Karşımızda devletin bütün olanaklarını ele geçirmiş. Uluslararası sermayenin desteğini arkasında bütün tarikatları, cemaatleri, onların ekonomik ve siyasi kaynaklarını kullanan koskoca bir örgütlenme var. Ve zaman zaman bizim küçümsemek için ya da belki kendi içimizi rahatlatmak için, rahatlatmak için söylediğimiz gibi cahil, ne yaptığını bilmez falan değil. Bayağı planlı, programlı, memleketi bir yerden bir yere doğru götürmeye çalışan ve halkı daha gericiliğe, daha büyük bir esarete mahkum etmeye çalışan örgütlü bir kötülük var. Ve bizi kendi dar alanında bir tartışmaya doğru çekiyor. Mesela, bakın ben açık söylüyorum, bizim şunun yanıtını vermemiz lazım. otuz bir Mart seçimleri bence o açıdan önemli. İddiam şudur. iki bin on üç Haziran'ından beri, yani Gezi ayaklanmasından bu yana, Gezi isyanından bu yana Türkiye halkları farklı dinlerden, farklı inançlardan, farklı kültürlerden, farklı mezheplerden nasıl adlandıracaksak buldukları her fırsatta iktidara tokat atıyorlar. Mesela bu bütünlüğü görmemiz lazım. Gezi böyle bir şeydi. yedi Haziran'da mesela çok açık söyleyeceğim, H D P'ye oy vermek böyle bir şeydi. Baraj aşırmak için. İşte ne bileyim iki bin on dokuz seçimlerinde İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na oy vermek böyle bir şeydi.
Bu otuz bir Mart seçimlerinde de iktidarı yenilgiye uğratmak böyle bir şeydi. Bakın dışarıdan bakarsanız bunlar birbirinden farklı şeyler. Biri sokak eylemi, birisinde H D P'ye oy verilmiş, birisinde C H P'ye oy verilmiş. Taktikler değişiyor. Ama ortadaki bilinç bence aynı biçimde devam ediyor. Bunun altını çizmek lazım. Mesela otuz bir Mart'ın en önemli sonuçlarından bir tanesi nedir? yirmi iki yıllık ceberrut bir iktidara, büyük parasına, devlet şiddetine, işte aklınıza gelebilecek bütün olanakları seferber etmesine rağmen, mesela bunu sizinle tartışmak istiyorum. Dünyada eşine çok az rastlanır bir direniş yaşanıyor Türkiye'de. Bu kadar baskıcı, bu kadar zorba bir iktidara karşı yirmi iki yıldır en azından nüfusun yarısı hiç teslim olmadı. Bakın ben mesela Hitler faşizmine bakıyorum, Mussolini İtalya'sına bakıyorum, İspanya'da faşist rejime bakıyorum. Böyle olmuyor. Hatta biraz şey yapayım, tersten biz eskiden şöyle övünürdük. Herkes teslim olur, bir tek devrimciler teslim olmaz. Sonuna kadar mücadele eder falan. Şimdi bakın tersten gurur duyuyorum. Türkiye toplumunun çok büyük bölümü bu iktidara karşı direniyor. Ama buna rağmen bu iktidarı yenemediysek dönüp biraz hep beraber kendimize bakmamız gerekir. Onun altını çizmeye çalışıyorum. Bu nedenle otuz bir Mart sonrası ne yapmalıyız? Yani bu çıkan sonucu eğer basit bir seçim sonucu, işte halk bu seçimde yerel yönetimlerde işte Cumhuriyet Halk Partisi ağırlıklı olmak üzere muhalefete görev verdi, yetki verdi, sorumluluk verdi diye bakarsak başka bir sonuca varırız. Ama Türkiye'de yirmi iki yıldır bu Amerikancı, gerici, karanlık, piyasacı rejimin katmerlenmesi, yani Türkiye'deki o bir avuç azınlığın, sermayenin, zenginlerin iktidarını daha da kuvvetlendirip işte asgari ücreti on yedi bin lira civarında bırakıp insanları ülkenin yüzde doksan dokuzunu daha çok yoksullaştırıp yüzde biri daha çok zenginleştiren bir anlayışı kalıcılaştırmak üzere hamleler yapan bir iktidara karşı halkın direnme eğiliminin devam ettiği bir sonuç olarak bakarsak bambaşka sonuçlar çıkartırız. Ben ikincisinden yanayım. Çok açık söylüyorum. Ben ikincisinden yanayım. Yani direnişin biçim değiştirerek devam ettiğinden yanayım. O zaman ne yapmamız gerekir? O zaman arkadaşlar mesela açık konuşalım. Biraz kartal bakışlarına ihtiyacımız var. Yani Türkiye'de ne yaşanıyor bunun adını koymamız lazım. Bakın ben uzatmamak için özetle söyleyeceğim. Tartışma bölümünde tartışmak için söylüyorum. Diyorum ki A K P ne yapmıştır? bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyeti yıkmıştır kardeşim. Adını koyalım bunu. Dolayısıyla Türkiye'de mesela kurtarılacak bir cumhuriyet kalmamıştır. Yeniden kurulacak bir cumhuriyet tartışması yapmamız lazım. Bakın bu önemli bir şeydir. Yani ortada hani tamir edilmesi gereken bir yıpranma yok.
Tümüyle bir yeniden inşa problemimiz var bizim. Mesela bu ayrım gelecek perspektifimiz açısından çok önemlidir. Yani ne olduğunu anlamamız, doğru anlamamız gerekir. Ne yapmamız gerektiğini doğru tarif etmemiz gerekir ve nasıl yapmamız gerektiğini tartışmamız gerekir. Temel problemimiz budur ve bunu günlük hayhuyun ötesine taşan bir perspektifle yürütmemiz gerekir. Ben mesela böyle baktığımızda sevgili arkadaşlar, böyle baktığımızda örneğin kendi adıma şu öz eleştiriyi veriyorum. Diyorum ki biz ya bu seçim son seçim, bu seçimde şöyle yapmamız lazım, bu seçimde böyle yapmamız lazım diye hep meseleyi seçime iki ay kala, üç ay kala, beş ay kala bir taktik mesele olarak ele alıyoruz. Oysa stratejide yaptığın hata, yani uzun vadeli yaklaşımda yaptığın hata en iyi taktiği bile geliştirsen sonuç vermiyor. Biraz tartışmaya heyecan katayım diye söylüyorum. Ya biz bu iktidardan kurtulmak için Ekmeleddin İhsanoğlu'na bile oy verdik arkadaşlar. Şimdi bunlara bir uyanmamız lazım ya. Şimdi bir daha işte diyelim ki bana göre bir erken seçim olacak yani böyle hemen yarın olmaz ama bir erken seçim olacak. Şimdi yani hemen acaba kim aday olursa kazanırız? Bu tartışmayı mesela bir kenara bırakmamız lazım. Hangi fikirle kazanabiliriz? Ve bugünden onu nasıl inşa edebiliriz? Yani karşımızda devletin bütün olanaklarını, bütün büyük sermaye gücünü, bütün tarikatları, cemaatleri almış bir iktidar var. Hani her şeyle halka dönük saldırıyor. Bunun karşısına bir tane Süpermen çıkartacağız ve bu iktidardan kurtulacağız. Bakın bunu söylediğimde hepiniz gülüyorsunuz. Ama hepimiz bunu yapıyoruz sonunda. İşte bu ufku aşmak diye kastettiğim şey biraz buna bağlı. O yüzden çok uzatmayayım. Biz otuz bir Mart seçimlerinden esas olarak şu sonucu çıkarttık. Türkiye'de halkın bu direnme eğilimlerini güçlendirecek en solda daha kuvvetli bir iradeyi ortaya çıkartmak lazım. Şöyle bitireyim. Türkiye sağa yatmış. Herkes bunu kabul ediyor. Yani yıllardır altmış kırk, otuz yetmiş böyle bir denge var ya. Şimdi istenilen şey şu. Herkes bir adım daha sağa gelsin deniyor. Ben en çok ona gülüyorum. Bizim mesela partiyi seven dostlarımızın, canlarımızın ya diyor çok iyisiniz, çok güzelsiniz de çok solcusunuz. Acaba o yüzden iyi güzel oluyor olabilir miyiz? Yani herkes bir adım daha sağa yanaşsın dediğimizde arkadaşlar şöyle bir tehlike var ortada. Sağa yatma hali kalıcılaşır. Yani ben tahterevalli örneği veriyorum. Çocukken binmişsinizdir, çocuğunuzu, torununuzu bindirmişsinizdir. En solu güçlendirmek gerekiyor. Bugün Türkiye'de hani elimde sihirli değnek olsa bir şeyi değiştirsek neyi değiştirmek istersin? Bazen öyledir çünkü bir şeyi değiştirirsiniz her şey değiştir ona bağlı olarak. Türkiye'de bu iktidarı yenmek için daha sağa yanaşmak gerekir stratejisi yirmi iki yıldır sonuç vermemiştir.
Dolayısıyla bizim bu seçimden çıkarttığımız sonuç, eğer ülkede gerçek, diri, güçlü bir devrimci sol olursa, bakın şunu demiyorum. Mesela Türkiye'de bir Sosyalist Parti'nin yüzde elli alması lazım A K P'den kurtulmak için demiyorum. Ama tahterevalli öyle bir şeydir ya, en sola daha küçük bir ağırlık verdiğinizde bütün dengeyi değiştirebilirsiniz. Peki bu ne demek? Bu emekçilerin, yoksulların, halkın, siyasetin dışına itilen toplumsal kesimlerin siyasetin merkezinde yer alabilecekleri bir yeni siyasal anlayışı, yeni bir örgütlenme anlayışını Türkiye'de egemen kılmak gerekir. Bu seçimlerden çıkarttığımız en temel sonuç budur diyeyim. İlk turda sabrınıza sığınarak burada bitireyim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, ama e, sorunun bir bölümünde e, sanırım unuttunuz, cevap alamadım. Ee, sizin partiniz veya diğer partiler Alevilerle ilgili politikalarını geliştirirken Alevi kişiler üzerinde mi e, ilişki kurmayı planlıyorsunuz, yoksa Alevi kurumları üzerinde? Çünkü artık Alevilerin ciddi bir son otuz yıldır ciddi bir kurumsallaşması var. E, biliyorsunuz örgütlü toplumlar her zaman kendi hedeflerine ulaşmakta daha kolay olurlar. Dolayısıyla Alevilerin bir örgütlü yapısı var. Siz saydığınız çok değerli Alevilerle ilgili çalışmalar ve yapılması gerekenleri söylerken, bu çözümlere ulaşırken Alevi kurumlarıyla mı yoksa kişiler üzerinde mi politika yapılması gerekiyor? Teşekkür ederim.
Bir miktar aslında değinmeye çalıştım. Ee, çok kısaca şunu ifade edeyim. Kesinlikle Alevi kurumlarıyla bu sürecin yürütülmesi gerekir. Ee, zaten az önce de ifade ettim. Yerel seçimler öncesinde Alevi kurumlarıyla İstanbul ölçeğinde iki büyük toplantıyı gerçekleştirdik. Hatta Federasyon Başkanımız Zeynel Abidin Koç da buradaydı az önce kendisi. Ee, iki önemli toplantıyı gerçekleştirdik ve o toplantılarda yerel süreçlere yönelik dünü, o günü ve yarını konuştuk ve yeniden konuşmak üzere otuz bir Mart sonrası da yerel süreci yeniden konuşmak üzere bir araya geldik. Ama merkezi yönetim, yani Türkiye ölçeğinde Alevilerin sorunlarının ve o sorunların çözüm önerilerinin konuşulması yine Alevi kurumlarıyla gerçekleştirilecek, onlarla aynı masalarda oturarak, ortak aklı bularak ama büyük çalıştaylar düzenleyerek, Alevi toplumunu da içerisine katarak, Alevi kurumlarının temsilcileriyle Türkiye'nin temel sorunlarını hep birlikte çözmeyi hedefliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim başkanım. Ee, Sevgili Erkan Başkanım, yani deminki soruyu tekrar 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 etmeme gerek yok. Aynı şekilde Türkiye İşçi Partisi olarak e, sizin e, öngörünüz veya fikriniz nedir? E, Bir de şunu da söz sizdeyken tabii ki bu şeyin suçlama veya muhatabı siz değilsiniz ama önümüzdeki dönemde de Türkiye yeni şekiller alırken Aleviler gene e, Laikliğin koruyucusu ihtiyaç olduğunda e, ama normal zamanlarda da unutulan üvey evlatlarım olacak ya da Alevilerle Türkiye'deki siyasi ya da Türkiye devleti ilişkisi karşılıksız aşk olarak mı devam edecek? Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi biraz zaman geçtikçe tabii yoruluyoruz hepimiz. Ee, belki biraz neşelendiririm durumu. Ee, ben böyle çok dizi izleyemiyorum tahmin edeceğiniz gibi ama ısrar ettiler, ısrar ettiler. Bir tane dizi izledim. Onu paylaşıyorum şimdi. Beni şöyle ilgilendirdi. Bu Covid örneğiyle bir distopik dizi çekiyorlar. Dizide şu anlatılıyor. Ben mesela konuşurken abuklamaya başlıyorum. Abuk sabuk konuşuyorum. Bunu eğer duyarsanız siz de abuklamaya başlıyorsunuz. O yüzden hani biz maske takıyorduk ya, bu toplumda kulaklık takıyorlar duymasınlar diye birbirlerini. Ben Türkiye siyasetini biraz buna benzetiyorum. Yani saraydan abuklamalar başlıyor. Sonra onu duyduğumuz için hepimiz saçmalamaya başlıyoruz. Mesela bunlardan en yaygını, en yaygını ne? Mesela laiklik bir avuç tuzu kurunun derdidir. Mesela bu yıllardır bize bu anlatılıyor. Bak bu Türkiye'nin en büyük abuklaması. Ben iddia ediyorum. Mesela zenginlerin laiklik diye bir derdi yok. Cebinde paran varsa çocuğunu götürüyorsun, Amerika'da okutuyorsun, İngiltere'de okutuyorsun, Fransa'da okutuyorsun, İstanbul'da özel koleje veriyorsun, okutuyorsun yani. Mesela çocuğumuzun laik eğitim alması yoksulların problemi. Mesela bunu Türkiye'de kimse konuşmuyor. Yani siz fabrikada çalışan on yedi bin lira maaş alan bir işçi, emekçi olarak çocuğunuzun laik eğitim almasını güvence altına alamıyorsunuz artık. Diyor ki kusura bakma senin mahallende İmam Hatip var diyor, oraya vereceksin diyor. Mesela bu seçim döneminde özellikle Alevilerin yoğun yaşadığı ilçelere gittiğimizde gördüğümüz en büyük problemlerden bir tanesi bu. Alevi çocuklarını zorla İmam Hatiplere gönderiyorlar. Başka çaresi yok. Orada okuyacağı okul yok. Mesela bakın arkadaşlar bu, bununla kavga etmemiz lazım. Çok açık söylüyorum. Bununla kavga etmemiz lazım. Yani laiklik böyle bir avuç tuzu kuru zengin işte hani oradaki yaşayanların da hepsi zengin değil de hani işte İzmir'in deniz kenarı, Kadıköy, Beşiktaş falan laiklik sanki buraların derdi. Bakın bu de, bunun altını kalın kalın çiziyorum. Türkiye'de laiklik yoksulun derdi. Türkiye'de laiklik emekçinin derdi. Ya biz işte seksen sonrası kuşak diyorlardı bize. Biz lisedeyken zorunlu din dersine karşı çıkıyorduk. Diyorduk ya zorunlu din dersi mi var arkadaş? Şimdi zorunlu din dersi yetmiyor. Üstüne bütün seçmeli dersleri din dersi yaptılar. Zaten okulların yarısından çoğu İmam Hatip olmuş durumda. Yani Türkiye'de bakın çok açık. Ortaokulu bitirdi çocuğunuz. Benim kızım ortaokulu bitirdi, sınava girdi. Bir yıldır zaten saçma sapan bir şey. Yani on üç yaşında bir çocuk bir yılını sadece sınavla harcıyor. Yani bunun zorlukları yeter. Şimdi eğer Anadolu Lisesi'ni kazanabilecek puanı alamazsa iki tane çaresi var. Ya özel okula gidecek ya İmam Hatip'e gidecek. Başka çaresi yok.
Özel okulda bakın haberiniz olsun, yayınlandı şimdi bir milyon lira fiyat çıkıyorlar bir yıl. Bu çocuk beş yıl okuyacak orada. Asgari ücretin on yedi bin lira olduğu bir ülkeden bahsediyorum size. Yani yemese içmese yüz ay maaşını biriktirse çocuğunun bir yıllık okul parasını verecek. Şimdi dolayısıyla bu, bu abuklamalarla kavga etmemiz lazım arkadaşlar. Mesela başka bir tanesi şu. Şimdi biz laiklik dersek bize dinsiz derler, oy alamayız. Mesela yıllardır bunu dayatıyorlar bize. Mesela buna teslim olmamamız lazım. Hani biraz yüzünüzü güldüreyim. Benim Tayyip Erdoğan'ın çok saçmalamasını dinledim de en komiği şuydu. Bir gün dinliyorum, kulaklarıma inanamadım, geri aldım. Aşırı terörist dedi. Şimdi bakın bu çok önemli. Hepimiz terörist olduk ya zaman içerisinde. Artık herkes terörist olunca bir fark yaratması lazım. Birilerine aşırı terörist diyor. O yüzden mesela iktidar bize ne der diye korkmadan siyaset yapmak çok önemli bir şey. Yani biz bu ülkede zorunlu din derslerine karşı çıkmak zorundayız arkadaşlar. Biz okulların, eğitimin imam hatipleştirilmesine, bütün çocukların bu dinci, gerici eğitim sistemine mahkum edilmesine, özellikle yoksul çocuklarının buna mahkum edilmesine karşı çıkmak zorundayız. Bakın tarikatların, cemaatlerin o örgütlenmelerine, yurtlara falan bunlar hep aklımızda tutalım ne olur. Hani bu toplantıda her şeyi unutsanız bir şey unutmayın. Karşımızda cehalet yok, örgütlü kötülük var. Bak bu çok önemli. Bilerek, isteyerek yapıyor. Yani biz yurt yapamadığı için, devlet parası olmadığı için bu çocuklar sokakta kalmıyor. Hayır, yoksul çocuklar tarikat yurtlarına mahkum kalsın diye, cemaat yurtlarına mahkum kalsın diye yapmıyorlar. Bu bir tercih, bu bir yönelim. Bunu bilerek kavga etmemiz lazım. Bunu bilerek mücadele etmemiz lazım. O yüzden ben şunu yapalım ya. Hani kral çıplak diye bağıran bir çocuk var ya. Ben Türkiye'yi buna benzetiyorum. Bak herkesin bildiği gerçekler var. Ama söylenmiyor. A K P laiklik düşmanıdır arkadaş. Ya kırk takla atsa ben bunun aksine inanmam ya. Ya yirmi iki yıldır ben mesela çok merak ediyorum bakın. Vahdettin'e, Abdülhamit'e bir şey söyleyeyim. Bütün A K P'liler ayağa kalkar. Tamam mı? E kardeşim yani Mustafa Kemal Nutuk'ta yazmış soysuz diyor. Tamam mı? Mesela hiçbir şey diyemez ona. Şey yapamaz. Ama hepimiz biliyoruz bak. Laikliğe düşman, cumhuriyete düşman, Kemalizme düşman, Alevilere düşman, Kürtlere düşman. Ya bunu kabul edeceğiz ya. Yani şimdi gerçeği gözümüzü kapatamayız. Ha nasıl? Mesela eğer devletin Alevisi olmak isterseniz buyurun gelin olun diyor. Biraz önce başkanlarım söyledi. Ha eğer sen Kürtlüğünü inkar edersen bakan da olursun, cumhurbaşkanı da olursun diyor. Ama bakan olursun, cumhurbaşkanı olursun ama mecliste Kürtçe konuşamazsın diyor mesela. Şimdi bunları açık açık konuşmamız lazım ya.
Karşımızda laiklik karşıtı faaliyetlerin odağı olduğunu benim değil, Anayasa Mahkemesi'nin karar altına aldığı bir parti var. Bakın bu benim değil, Anayasa Mahkemesi yargıladı A K P'yi. Parti kapatma çoğunluğuyla karar vermedi. O yüzden parti kapanmadı ama karar çoğunlukla alınmış karar, yani mahkeme kararı bu parti laiklik karşıtı faaliyetlerin odağıdır nokta. Şimdi bunları bilerek ve bunun bedelini ödemekten çekinmeden, korkmadan tüm toplumsal kesimlerin mücadele etmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Şunu özellikle önemsiyorum arkadaşlar. Örnek olsun diye söylüyorum sadece. Ya zaten şöyle olur. Mesela işte Can Atalay'ı aday gösteriyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki ya zaten A K P çıkartmaz. Arkadaşlar zaten dediğiniz anda kaybettiniz. Tam tersine neyi doğru biliyorsak, neye inanıyorsak, neyi önemli buluyorsak ne olursa olsun sonuna kadar ha, kazanamayabiliriz. Ama bunun için mücadele etmeliyiz. Ya bu yaklaşımı ben çok önemli görüyorum. Biz doğrularımızda inatçı olmalıyız. Doğrularımızdan vazgeçtiğimiz zaman yenilmeye ve kaybetmeye doğru gideriz. Bu son derece kritik, o yüzden zaten dememek gerekir. Kavga etmek gerekir. Şimdi meselenin Alevilerin örgütlenmesi kısmına gelince belki biraz radikal gelecek ama arkadaşlar bence zaten temel problemimiz şu. Bütün bu siyasal örgütlenme anlayışını tepeden tırnağa değiştirmemiz lazım biz. Bakın biz elimizden geldiğince ne yapıyoruz? Şimdi şunu söyleyip kalkabilirim. Derim ki arkadaşlar biz mesela işte Hacı Bektaş önemli bir örnek. Biz Hacı Bektaş'ta belediye başkanı adayı çıkartmadık. Halk kendi arasında bir bağımsız belediye başkanı adayı seçti. Biz onu destekledik. İşte belediye meclisimiz bizim üyelerimizden oluşmadı. Oradaki halk iradesini seçtiği insanlardan oluştu. Mesela bu bir örnek olabilir. Bence iyi de bir örnek oldu. İyi yaptık, doğru yaptık. Sonuçta da kazandık falan. Ama ben siyasette bu A K P'nin abuklattığı toplumun içinde yaşıyoruz ya. A K P hani gözümüzün önüne bir perde indirdi, burnumuzun ötesini göremiyoruz ve ben arkadaşlar daha genişe ufka bakalım diyorum ya. O açıdan mesela bu temsil siyasetini nasıl yeneceğimizi tartışmamız lazım. Bizim ihtiyaç duyduğumuz şey bu. Ya sadece temsile dayalı bir siyaset anlayışının ötesine yeni bir siyaset modeline nasıl geçeceğiz? Ben mesela her yerde söylüyorum, söz veriyorum, yapıyoruz da biz bunu elimizden geldiğince. Biz herhangi bir toplumsal dinamik, diyelim ki kadın hareketi, Alevi hareketi, işte gençlik hareketi, sendikal hareket. Mesela bu arkadaşlar bize şurada şu arkadaşa aday gösterin. Belediye başkanlığı, milletvekilliği, belediye meclis üyeliği. Reddettiğimiz bir tane örnek yoktur. Kurumsal düzeyde böyle bir talep geldiğinde biz bunların hepsi kabul. Ama bu yeterli mi? Değil. Bakın biz bunu yaparız. Biz önümüzdeki dönemde böyle çalışmaya devam edeceğiz. Fakat şimdi örgütlerimiz, kurumlarımız hep beraber şunu tartışalım arkadaşlar. Bakın Mesela dijital yurttaş demokrasisini nasıl geliştireceğiz? Yani böyle altı yüz kişi seçeceğiz, onlar gidecek bizim adımıza karar verecekler falan. Yani yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği geride kaldı, gözünüzü seveyim ya. Biz hala on dokuzuncu yüzyıl yöntemleriyle siyaset yapmaya devam ediyoruz. Ülkemiz bir gerici ablukada olduğu için böyle. Şimdi bununla kavga ederken öbür tarafta insanlığın geldiği aşamayı, bilimsel bilginin, gelişimin, iletişimin yeni olanaklarını kullanmak durumundayız. Ben burada temel problemin Türkiye'deki siyasi partiler kanunu olduğunu, siyasi partiler düzeni olduğunu düşünüyorum. Ama bakın bir örnek olsun. İşte siz de yapıyorsunuz değil mi? Eşit başkanlık. Evet. Şimdi geliştirebiliyoruz. Bunu mevcut yasalar böyle diye böyle kabul etmek zorunda değiliz. Yeni yöntemler bulabiliriz. Ben o yüzden mesela kendi kurumlarımıza da, yani Alevi kurumlarına da, siyasi partilere de esas olarak biraz hani o ufuk çizgisi var ya görebildiğimiz ve A K P tarafından her gün daraltılan. Onun ötesinde bir hayat var ve biz bu gericilikle kavga ederken oraya doğru yönelelim. Bakın tekrar ediyorum, topu taca atmıyorum. Diyorum ki önümüzdeki dönem Alevi kurumları da dahil olmak üzere toplumsal muhalefetin, toplumsal mücadelenin, bu halkın örgütlerinin her tür önerisi bizim için emir niteliğindedir. Biçimsel bir şey söyleyeyim, dikkat edin. Mesela biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Diyelim ki mecliste şey alışkanlıktır. İşte bir şikayet vardır, bir şey dillendirilmek isteniyordur. O kurumların temsilcileri gelirler, işte milletvekili öne geçer, kurumların temsilcileri arkaya geçer, orada bir basın toplantısı yapılır, değil mi? Mesela bakın bunu biz değiştirdik. Geçen dönem dedik ki ya tamam bu kürsü bizim ama biz bunu halk bize yetki verdiği için kullanıyoruz. Biz bu kürsüyü halka veriyoruz. İşte evladı için mücadelede anne baba geldi, dedi ki buyur sen konuş, biz konuşmayacağız, biz arkanda duruyoruz. Yani sadece gittik, basın toplantısı salonu vekil alabiliyor ya, açtık. Kadınlara verdik, işte kim istediyse sendikalara verdik, gençlik örgütlerine verdik. Hani kim istediyse bizden dedik buyurun bu hak, halk adına bizim elde ettiğimiz bir hak. Dolayısıyla halk da oradan kullansın. Bir geriliktir. Tamam mı? Çok küçük bir şeydir. Ama bu yapılabilir. Önümüzdeki dönemde de biz bunu her platformda yapmaya devam edeceğiz. Fakat ben rica ediyorum. Özellikle kurumlarımızdan rica ediyorum. Örgütlü yapılarımızdan rica ediyorum. Mevcut paradigmanın ötesine geçen yeni bir siyaset anlayışını hakim kılmamız lazım. Çünkü bakın ben mesela uzattım biraz ama anlatmam lazım. Bu önemli. Geçen ay yurt dışında Türkiye İşçi Partisi'nin kongresini yaptık biz. Yurt dışı örgütleri kongresini. otuz küsur ülkeden arkadaşımız geldi. Bakın açık konuşacağım. Son on yıldır falan katıldığım en nitelikli siyasi toplantıydı. Şu memlekette ne kadar düşünen, tartışan, ufku açık arkadaş varsa bunlar son on yılda yurt dışına gittikleri için nitelik burada birikmiş. Şimdi bir taraftan çok üzüldüm. Yani bu niteliğin ülkemizi terk edip buralarda yaşamak zorunda kalmış olmasına çok üzüldüm. Ama öbür taraftan o niteliğin değerlenmesine, toplanmasına ve hala ülkedeki siyasete müdahale arayışına da çok mutlu oldum.
Şimdi o yüzden bizim özellikle örgütlü kurumlarımıza çağrı yapıyorum. Yani Türkiye'de siyaset cebi çok paralı olanların, işte genel başkanların iki dudağına bakanların, anlatabiliyor muyum? Erkeklerin, yaşlıların, daha sayabilirim, denetimi altında ağırlıklı olarak böyle. Bunun dışına taşımak için mücadele gerekiyor, emek gerekiyor. Şimdi bizim hep beraber özellikle örgütlü yapılarla bu siyaset düzenini, siyaset düzenini, bu siyaset yapısını değiştirecek müdahalelere ihtiyacımız var. Bunu hep beraber yapalım diye çağrı yapıyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim başkanım.